Abi Konya Büyükşehir Binası. İki haftadır buradayım kardeşim. He Bülent abi. Ona...
Abi bizim buralarda çekim yapmamız lazım ya. Bizi yarın ilk buraya getirmen lazım abi.
Tamam.
Usta'nın T R T vermiş olduğu bir program vardı çekim. Dümdüz kendi sokağının kendi mahallesine doğru. Bu videoyu baktım da bulamadım.
Bu arada yağmur mu yağıyor?
Evet işte.
Lazım. Bir yer. Tozu oturdu.
Yok devam devam. Oradan da böyle geçtik abi. Belediye binası işte Büyükşehir binası burası abi.
Sol taraf komple dağıtılıyor zaten.
He. Senin söylediğin yer vardı ya abi, hani dedin ya. O Habib-i Naccar Camii yıkıldı dedik ya.
Aha.
O çarşı burası işte. Tabii.
Aa. Oğlum hiçbir yer kalmamış lan.
Bak ha burası işte bak.
Olay solda.
Bak gördün mü bak burası işte yok.
Oo.
Burası tabii kötü haberini bulamıyorum.
Abi benim burada fotoğrafım var ya.
Ya bak işte buralar işte bunun bir önündeki cadde o hareketli olan cadde var ya abi.
Abi benim burada bir sürü fotoğrafım var ha.
Orası.
Bende buraların sağlam görüntüleri de var. Of. Burası bizim o işte ışık bile şey köprünün olduğu yer var ya, aynı oraya gibi derenin kenarı işte.
Evet.
Tabii. Bizim de oradakiler şeydir, dayanıksızdır amına.
Dayanıklı aynı.
Abi bizim ofis falan patates, ben sana söyleyeyim ya.
Seninki yeni bina gene canım.
Ya, ya yeni olsa ne olacak?
Seninki durur da yandakiler falan kötü.
Cami gitmiş. Bak burada zaten belediye şey.
Abi böyle televizyondan falan izliyorsun eyvallah da buradan böyle bakınca.
Senin adın neydi? İsa, kaç yaşındasın? He?
Beşe mi gideceksin? Gireceksin.
Ben ikiye altıya gidecek.
Ha. Sen?
Yediye gidecek. Kur'an kursuna gidiyoruz.
Kur'an kursuna çok güzel. Ne öğrendiniz orada? Subhaneke'yi öğrendin mi? Okuyabilir misin?
Hayır. Orayı anaokulu kullanıyorlar.
Ha, daha öğrenmiyorsunuz. Süleyman sen kaça gidiyorsun?
O da anaokulu.
Bir ana sınıfına.
Ana sınıfına mı gidiyorsun?
Bu da bire. Ben kaç yaşındayım?
yedi yaşında.
Yedi yaşında mısın?
O, ben de beş yaşındayım.
O beş yaşındayım.
Oo kocaman.
Ne beşi?
Ko-
Ben de yedi yaşındayım.
Yedi.
of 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 kocaman adam olmuşsunuz siz ya.
Yedi yaşındayım. Ben de yedi yaş. Ben yaptım.
Aman aman kavga yok.
Sakin.
Yedi yaşında. Ben de, ben de
Kapatmayalım.
Ha,
sekiz yaşındayım.
Ben yedi yaşındayım.
sekiz yaşındasın.
Ben yediye girdim altıdan buraya.
Dersler nasıl? Karne güzel mi?
İyi.
Peki var mı? İyi mi var?
İyi.
İyi, o da yeter. O da güzelmiş.
İyi, benimki de iyi.
Seninki de iyi. Çok güzel.
Bende de Konya.
Harikasınız ya.
Benim de Konya var bak.
Kardeşiminki de iyi.
İsa kaç kardeşin var?
Ne?
Kaç kardeşin var?
İki tane. Benim de Konya'm var.
Abin mi var, kardeşin mi?
Abi, abisi.
Ben varım. Abi. Bunlar beş yaşında değiller. Ben tek beş yaşındayım.
Ha. Bir tek sen mi beş yaşındasın?
Sen de büyükler.
En büyüğü sensin o zaman.
Ben
Ay.
Ha?
kardeşim dört var.
Yok, ablası da var.
Ablan da mı var? Ha.
Abisi de var.
Abin de var. Çok güzel.
Abi de var. Abisi en büyüğü.
Abisi en büyüktür. Senin abin var mı?
Yok. O en büyükleri.
Aa, sen en büyüksün.
Abisi yok.
Kardeşin?
Var.
Aa bak İki tane.
Var. Oh maşallah ne.
İki tane.
Dört tane var.
Dört tane. Oo çok güzelmiş ya.
Benden birlikte beş.
Senle beraber beş. Okula gidiyor mu onlar? Küçük onlar daha gitmezler.
Ü- üç tanesi gitmiyor, ikimiz gidiyoruz Süleyman'la.
Çok güzel.
Kardeşim.
Süleyman'la kardeş misin sen?
Evet. Kardeşim burada.
Ha.
Bak kardeşim, kardeşim burada.
Ha Süleyman da onun kardeşi mi?
Hadi kardeşlerim.
Evet.
Abin mi o senin?
Kardeşlerim de iki.
Hem de ikiz kardeşin var. Oo harika ya.
İki tane kız.
İki kız. Ha, seviyor musun kardeşlerini?
Hı hı.
Kardeş yaşında değil lan.
Bakıyor musun, yardım ediyor musun annene? Ha?
Yardım etmiyor, hayır etmiyor.
Aferin. <laughs> Etmiyor.
Ben çamurla ondan ha sen de sabahtan bile.
Senin var mı kardeşin? Kaç tane var?
Bir.
Dedim ha. Hayır abla yalan atıyor.
<laughs>
Var ki. Amine senin kardeşin olmuyor.
Bir, bir, bir.
Kuzenin olur.
Emine var.
Var bir tane de. İşte o senin kuzenin, o, o kuzenin.
Ha. Nasıl güzel gözüküyor mu?
İki tane kardeşi var.
Oo bak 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 nasıl. Senin adın neydi ya, unutuyorum.
Hamza.
Hamza.
Hamza ha.
Gel lan buraya.
Hamza kolyen de çok güzelmiş.
Teşekkür ederim.
Abisinin Abi,
Aa.
Abisinin.
abi. Bana Serkan da diyebilirsin, ben Serkan da.
O hiç giymiyor. Ben de aldım.
Serkan mı diyeyim sana?
Abla Eren,
Hı?
Ay Serkan mı?
Eren abi.
Ben Serkan da diyebilirsin.
Diğer Eren.
Tamam, Serkan diyelim o zaman sana.
Bunun adı Mehmet.
Tamam, anlaştık.
Bunun adı
Hazır.
Ya binalar kalkmadan önce görseydim daha da kötüydü. Daha hep böyleydi. Ne kaçtı?
Yani bazı evler sağlam burada. Oteller daha sağlam.
Efendim?
Abi iki caddenin konuma mı gelelim?
Alo. Evet abi. Son çok ağır sende.
Ha, evin konumu değil mi?
Evet evet evin konumu.
Tamam. Çünkü dükkan yol üstündeydi de baktım konum içeriye girmiş.
Evet, neredesin şimdi sen?
Tamam. Ben de Tahtakale A V M falan filan o yol üstündeyiz abi.
Ha siz şeydesiniz. E, Dursun'un yolundan mı çıkıyorsunuz?
Sana bir nokta iki kilometremiz kaldı.
He.
Habib Neccar Camii tarafından geliyoruz abi.
Ha evet şeyden. E, köprüye yakınsınız. Eski köprü diyelim.
Yani dükkanın birini geçtik.
Köprüden karşı atladık. O ana yoldan içe doğru Harbiye'ye doğru devam ediyoruz.
Tamam. Abi dur, Dursunlu'ya Mursunlu'ya yönelmeyin. Dümdüz gelin isterseniz. Ben de ana yola iniyorum üstüne.
Ha.
Daha iyi olur.
Hmm.
Aa, konuma geliriz ama abi sen bilirsin. Çok trafik var. Sende sıkışık var ya.
Abi konum, evet evet abi konum çok ara sokaklardan geçirecek seni.
Böyle böyle Sami Baba böyle bakınca bir arsaymış gibi gözüküyor değil mi?
Efendim abi. Evet evet ya.
Yok para değil gibi gözüküyor.
Yani hiçbir şey yokmuş gibi.
Tabii.
İşte buralarda hiçbir şey yok.
Dop doluydu abi.
Tabii.
Daracık daracık sokakları var buranın.
E, ara sokaklara çok geçirecek seni konum.
Ha, bizim araba biraz büyük büyük içeride.
Evet. Abi sen düz ana yoldan devam et.
Nasıl dersin abi?
Ben aşağı ana yola iniyorum. Tamam abi ben ana yola iniyorum zaten.
Ne kadar gidelim biz çünkü kavşağa yaklaşıyor. Gerçi çok trafik var.
Neredesin dedin sen? Habib Neccar'ın orada mı?
O, yok orayı bayağı geçtik abi.
Yok yok değiliz.
Orayı da geçtik ya.
Sümerler'de bizim iş yerini geçtiniz mi? Sümerler'de bir, bir
Geçtik geçtik onu geçtik ya.
Orayı da geçtik.
Allah'tan vardı.
Onu beş yüz metre geçtik.
Geçtin mi?
beş yüz metre geçtik. Trafikteyiz şu anda. Ee, kepçe bildiriyorlar da burası neresi?
Evet, iki kepçe çalışan yer.
Can, can sürücü kursu var ya, oradayız. Şok marketin olduğu yer.
Tamam abi, evet evet yakınsın, çok yakınsın, hemen iniyorum.
Evet.
Hemen iniyorum.
İstersen şeyse bekleyeyim sağ olasın.
Ee, hemen A yüz bir var oraya geçer geçmez yukarıda, orada bekleyin abi,
Ya ileride ha.
Tamam.
geliyorum.
Gördük abi.
Tamam. Hemen hemen geliyorum.
Tamam abi.
Tamam.
Önce konum attı da evin konumuna çevirdik. Hemen
Tamam. Şuradan
Fıstık. Ne yapıyorsunuz kız? Ha? Aa, bu ne güzellik ya böyle. Alacan mı? Tut bakalım. Ne adı bunların?
Biri Aslı Zehra, biri Suna Nur.
Aslı Zehra, Sinan Nur.
Bunlar tek yumurta ikizi.
Maşallah, Allah bağışlasın.
Nasıl ayırt ediyorsun abla bunları?
Abi bunun yüzü yuvarlak.
<laughs> Yanaklı biraz.
Yanaklı.
Ulan sümükleri bile aynı.
<laughs>
Bunlar aynı. Aynı diş patlatıyorlar, aynı ağlıyorlar, aynı yatıyorlar.
Hmm. Of of of. Allah yardımcın olsun.
Olmaz mı? Bence burada. Ha?
İyi, ışık da iyi.
Işık da iyi ya.
Bu niye eğilmiyor ya? Abi sen kamera.
Abi Bülent bir yardımcı olalım. Bülent abi kameralar alalım ya. Biz de çıkarsak abi şeyden, buradan hep kaybederiz abi. İlk konteyner kentlerden bir tanesi. Bugün bak ne buradaydı. Burada yapmışlar. Karşı başka çalışıyorlar, hastane gibi şey yapmışlar. Ama güzel güzel toparlanmış ha, değil mi Bülent abi? Yani esnaf esnaf çok olmuş ha.
Olacak mı abi? Hayat devam ediyor işte.
Var ya, e, komple bina doluydu reis. Aynı şöyle yüksek yüksek binalar var. Bak sol taraf aynı şekilde komple bak. Şu tepedeki bina gibi. Blok binalar oldu abi. Etrafı kolonlar hep kaldırdılar.
Bak bu çatlak çatlak duruyor.
Ama muhtemelen ağır hasarlı vermişler.
Aa bak orada yarısı yıkık, yarısı duruyor.
Yani şu gördüğün kolon yığınların hepsi binaydı abi.
Evet abi ya. İçinde bunların kesin ceset vardır ha. Değil mi?
Yani abi
Ayıklayamazsın ki abi, nasıl ayıklayacaksın?
ya şey o e,
Ne diyor Mustafa abi? Dört kat aşağı inmiş.
ikinci, ikinci etapta e, vatandaşın beyanı varsa abi o ceset bulunana kadar binanın enkaz kaldırılmasına onay verilmiyor abi.
Evet. Hmm.
Afetçilik böyle bir durum var.
Bak bak söküyorlar işte şeyleri. Sökümcü. Demiri alıyor, bilmem neyi alıyor.
Demiyoruz. Abi açabilirsin. Biz şarkılara düşman değiliz ya. Ne yapıyorsun ya?
Abi sana, sen niye alıyorsun üstüne reis ya? Sen nasıl bir şey? Nasıl bir binalar?
Yok lan vallahi yer yer yok. Vallahi. Ben yoldan geçiyorum. Sağlı sollu var. Kanka bana arabanın ruhsatı lazım olmasın. Sen de var mı diye hatırlıyorum.
Atsana bana. <laughs> Kralsın ya.
Kupon Park.
Tamam şeyin de kaza şeyin de sınırı var. İstediğin bir şey var mı bu tarafta? Biz Konya'ya Monya'ya falan da gideceğiz bu arada.
E,
Oradan da bir şey alacağız.
enkaz parçası getirdi.
Buralar komple binaydı abi.
sekiz on sekiz kat, on kat binalar. Ağzımız toz doldu farkında mısınız?
Abi yani ben böyle peş peşe yangınlar çıkıyor, hatırlıyor musun abi?
Buraya hangi belediye yapmış?
Zaten kendisi. Abi gözünün aldığı yer görüyor musun?
Vallahi enkazlara bak.
Molotov bak.
Evet.
Buralar hep binaydı işte.
Herifi de işerken çektik ama.
Hatay yok diyoruz ya işte bak. Buralar hep binaydı abi. Bak gördün mü? Molotov yeni oldu.
Hala çalışıyor. Abi bu, bir de burada yaşamak zorunda olan insan için.
Adam bir kilo kuru yemiş yaptırmış amına koyayım.
Abi bir de şey ha. Normal bir kuru yemiş ha.
Evet. Bunlar
Hmm, mimari. Hmm.
Shell'de dururken bir drone kaldırsak mı şunu?
Ne?